bin dokuz yüz doksanlı yıllar boyunca sokak ortasında evinden, işinden, okulundan alınan kültürseverler, devrimciler, sosyalistler zorla beyaz Toros'a bindirilerek bilinmez yolculuklara çıkarıldı. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan bir genel seçimleri yapılmış. Memleketin politik olarak hangi yöne doğru gideceği tartışılırken seçimlerden bir hafta sonra İstanbul Koca Mustafa Paşa'daki evinin önünden Hüseyin Toraman pencereden kendisini izleyen eşinin gözleri önünde kaçırıldı. Gidiş o gidişti.
Ben Hüseyin Toraman'ın annesi Hatice Toraman. Benim oğlum bu sokakta kayboldu. Götürüldü. Polis tarafından götürüldü. Kaybolmadı. Benim oğlumun tek bir suçu sadece sosyalist olmak, haklı, haklının yanında olmak, ezilenin yanında olmaktı. Tek suçu oydu. Benim oğlum bir karıncayı bile incitmedi.
Anne Hatice Toraman başta gelmek üzere ailesi, yoldaşları Hüseyin'i her yerde aradılar. Aile o dönem Milliyet gazetesinde çalışan bir tanıdığın girişimleri sonucunda Hüseyin'i Gebze polisinin aldığını öğrenmiş, umutla beklemişti. Bir gün çıkar gelir yüzünde yine o güzel gülüşüyle işte geldim buradayım deyip annesinin boynuna sarılır diye beklese de Hatice Ana. O bekleyişi bir türlü bitmek bilmemiş, bugünlere kadar sürmüştür. Ortada Gebze polisinin intikam yemini vardır. Hüseyin kaçırılmadan kısa bir süre önce Gebze'de bulunan evlerine birbirinden habersiz aynı anda baskın yapan Gebze polisi ile İstanbul Terörle Mücadele Şubesi'nden polisler karşı karşıya gelmiş. Karşılıklı açılan ateş sonucunda Gebze Emniyet Müdürlüğü'nden bir polis ölmüştür. Ölen polisin yine Gebze Emniyet Müdürlüğü'nde polis olan kardeşi Hüseyin'in oturduğu o evin önünde intikam yemini etmekle kalmaz. Evinin duvarına intikam alacağını yazar. Ve o günden sonra polis aradığı Hüseyin'in peşine bu defa özel olarak düşer. Bu olaydan hemen sonra Hüseyin ve eşi Gülay İstanbul Koca Mustafa semtine taşınırlar. Lakin polisin onları bulması hiç zor olmaz. Hüseyin de eşi de İstanbul Marmara Üniversitesi'nde öğrencidirler. yirmi dört yaşında bir üniversite öğrencisi, sosyalist bir gençtir Hüseyin. Hüseyin yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan bir sabahı kendisini bekleyen tehlikeden habersiz evin karşısındaki bakkaldan ekmek almak için dışarı çıkar.
Hüseyin mahallenin gözü önünde silahlı, telsizli, sivil giyimli polisler tarafından otuz dört A T Z elli altı plakalı beyaz Toros'a zorla bindirilerek kaçırılır. Bütün bu yaşananları oturdukları dairenin penceresinden dışarıyı izleyen Gülay Toraman'ın gözleri önünde olur. Hüseyin'in bağırması üzerine bakkal polisi arar. Gelen polis ekipleri Hüseyin'i zorla araca bindirilenlerle konuştuktan sonra sorun yok diyerek çekip gider.
Ama orada bir yanlış vardı. Polis gittiği zaman Çınar Karakolu'nun polisi, ben ne yapabilirim? Gayrettepe'nin polisleri götürdü. O da polis, ben de polis. Polis polise ne yapabilir ki dedi. Oradan da ümidimiz kesildi. Tamam biz kaseti aldık. Götürdük meclise. Mecliste bizi feci bir anlamlı çocuk kandırır gibi sırtını sıvazladı. Hele illa İsmet sesi. Git kızım seni bulunur iyi yerlerde rahat ol. Biz onu bulacağız. Ve ondan sonra bir daha gittik meclise. O zaman da bizi Mehmet Ağar kandırdı ve Mustafa Kul. Erzincan milletvekili, biz ona gittik. Yalvardık, oğlumuzdan haber yok. Bütün şeyi aradı. Mehmet Ağar, Mehmet Ağar demiş ki ya o bizde, rahatsız olmasınlar burada. Biz de çok mutlu olduk ve ağlamıştık, sızlamıştık. Üç gün, dört gün yemek yememiştik. Eve gittik, kutladık, bir de çiçek yaptırdık. Getirdik Mustafa Kul'a. Bize iyi bir haber verdi diye. Mustafa Kul böyle çok bozulmuş bir halde bize dedi ki, ama ne yazık ki sonradan Mehmet Ağar arıyor. Bu yanlışlık olmuş, öyle bir şey yokmuş. Biz Mehmet Ağar'ı o zaman silah zoruyla mı konuşturmuştuk? Neden bize yalan söyledi? Neden? Çünkü biliyordu.
Hüseyin'in kaçırılması devletin bin dokuz yüz doksanlı yıllar boyunca sürecek kaybetme politikalarının başlatıldığı tarihlerdi. Kendisinden önce kaçırılarak kaybedilenler gibi Hüseyin'den bir daha haber alınamadı. Anne Hatice Toraman ve Hüseyin'in yoldaşları aylarca Hüseyin'i aradı. Bütün işaretler Gebze Emniyetini gösteriyordu. Yıllar sonra Sabah gazetesinden bir gazeteciye gönderilen bir polisin itiraflarında Hüseyin'i bir hafta boyunca işkence yaptıktan sonra öldürüldü. Battaniyeye sardıkları cesedi de Eski Hisar'daki araziye gömdükleri yazılıydı. Bu itiraz üzerine Gebze Savcılığına başvurularak Eski Hisar'daki arazinin kazılması için belediyeden kepçe temin edildi. Adresi verilen arazi hayli büyüktü. Katil polislerin Hüseyin'i nereye gömdükleri ise tam olarak verilmemişti. Savcının gün boyu sizi bekleyemem serzenişleri eşliğinde alanın belirli yerlerinde öylesine yapılan arama Hüseyin'i bulma umudunu bir kez daha yok etmişti. Hatice Ana yıllarca Karagözlü oğlunu aradı. Kaçırılırken gören ev sahibi komşular ve bakkal savcılıkça dinlendi. Hüseyin'in bindirildiği aracın plakasını polise ait olduğu tespit edildi. Meclise gitti Hatice Ana. Kendini o kapıda yakacağını söyledi. Zamanın Başbakanı Süleyman Demirel'den sordu oğlunu.
Demirel'in ellerini cebine sokup çıkardıktan sonra "Oğlum cebimde mi ki çıkarıp vereyim" sözleri devletin uygulamaya koyduğu kaybetme politikasındaki pervasızlığın bir göstergesi olarak tarihe yazıldı. Hatice Ana ve Hüseyin'in yoldaşları Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda Hüseyin ve tüm kayıplar için mumlar yakıp eylemler yaptı. Aylarca evine girmedi Hatice Ana. Umutla, inatla Hüseyin'i aradı. Hatice Ana her yirmi yedi Ekim'de belki döner umuduyla Hüseyin'in sevdiği yemekleri yaptı. İstanbul trafiğinin o yorucu, boğucu haline aldırmadan, Tuzla Aydınlı'dan kendi elleriyle yaptığı tepsilerle baklavayı Taksim'e, Cağaloğlu'na taşıdı. Hüseyin'in yoldaşlarına, dostlarına yedirmek için. Aradan geçen onlarca yıl Hatice Toraman'ın bekleyişini solduramadı. Hasan Ocak bulunduğunda İ H D İstanbul Şubesi'nde yapılan basın açıklamasında Hatice Ana'nın "Söyleyin acaba benim oğlum hangi ormanda, hangi ağacın altında çığlığı bir annenin kaybedilen oğlu için hissettiği acıların sadece özetiydi. Hatice Ana yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte başlayan cumartesi eylemlerinin Analar Kurultayı'nın gözaltında kayıplara karşı komitenin gerçekleştirdiği Kayıplar Kurultaylarının katılımcısı oldu.
Bunlar kalmayacak onların yanına. Bir gün onlar da saklanacak yer arayacaklar ama ben görmeyeceğim. Ama ben görmeyeceğim. Bunca gözaltında kaybedilip hesabı verilmeyen katiller ortalıkta gezerken onlar kulaklarını kapatıyorlar. Ben hep televizyonları izlediğim zaman ben bunları görmeyeceğim ama inşallah bugün bunların bizim çocuklarımızın gözaltında kaybedilenlerin hep hesabı sorulacak.
Her fırsatta katil devlete olan öfkesinin bütün yalınlığıyla ortaya koydu. Hatice Ana yaşadığı sürece iki şeyden vazgeçmeyeceğini söylüyor. Biri yirmi dört yaşında kaçırılarak kaybedilen Karagözlüoğlu Hüseyin'i aramak, diğeri de katillerden hesap sormak.
Her yerde arıyorum. Ben katiller bana hesap verecek. Benim oğlumun nerede, kemiklerini nereye koydu, nereye attı, nasıl attı, nasıl öldürdü bana hesap vermeli. Ölene kadar ben bunu unutmayacağım. Ben faşizmin peşinde olacağım. Bana hesap vermeli. İki elim o katillerin yakasında olacak. Eğer öbür dünyada varsa öbür dünyada da ellerim yakalarında olacak. İnşallah ben gidene kadar ayakta dursunlar da yatmasınlar yerinde, bana hesap versinler. Oğlumun yerini söylesinler, ondan sonra ölsünler. Katil devletten benim çok çok alacak öcüm var. Hiç bu hıncı, bu kini hiç unutmayacağım. Çünkü benim çocuğum bu ölümü hak etmedi. Bizim gençlerimiz bu ölümü hak etmediler.
Toraman yoldaş, andolsun ki, şart olsun ki, yerde kalmayacak.
Senin ahın. Yerde kalmayacak senin ahın. Toraman yoldaş, Toraman yoldaş, andolsun ki, andolsun ki, şart olsun ki, şart olsun ki, yerde kalmayacak senin ahın. Yerde kalmayacak senin ahın. Yerde kalmayacak senin ahın.